Ödem ya da vücutta şişlikler dediğimiz zaman e, kardiyoloji bununla ilgili e, branşlardan bir tanesi. Biraz sonra tartışmalardan da göreceğiz ki pek çok e, bilimi, bilim dalını ilgilendiren bir e, konsept durumunda bu ödemler ve şişlikler. Tabii şu var, ödem ya da şişlik dediğimiz zaman bunlar çoğu zaman insanı öldürmüyor. Ama insanın ne yapıyor? Yaşam kalitesini bozuyor, günlük aktivitesini engelliyor, moralini bozuyor. İşte çoğumuzun başına gelmiştir ayaklarımızda herhangi bir nedenden dolayı bir şişlik olduğu zaman. Çorabımızı giymekte bile bir zorluk çekersek eğer bir moralimiz bozuluyor. Ama tabii moralin bozulmasının ötesinde bazen gerçekten ödemler e, hastalarda ciddi e, bir e, hastalığın e, bulgularından bir tanesi olabiliyorlar. Değiştirebilir miyiz lütfen? Peki nedir bu ödem dediğimiz şey? Açıkçası ödem dediğimiz e, olgu vücutta e, sıvı birikmesi ya da su toplanması. Tabi bu su toplanması ya da sıvı birikmesi vücudun çeşitli yerlerinde olabiliyor. Örneğin e, akciğerlerde olabiliyor, örneğin beyinde olabiliyor, örneğin bugün de tartışacağımız gibi bacaklarda ve kollarda olabiliyor. Burada olayın mekanizması hiçbir zaman değişmiyor. Bakın burada damarımız var. Damarımız içerisinde yer alan e, pulcuklar var ve bunların içerisinde bir miktar e, sıvımız var. Hepimizin de bildiği gibi e, kanımızı oluşturan plazma var. Ve bu da e, damarlar arasında yer alan e, diğer e, hücrelerimiz ve dokularımız. İşte burada bir denge söz konusudur. Yani buradaki sıvıyla buradaki sıvı arasında, yani içerideki sıvıyla dışarıdaki sıvı arasında bir vücutta bir denge söz konusudur. Geçirebileceğini kadar ya da gerekli olanı e, vücut e, ya da damar e, buradan bu bölgeye geçirir. Yine gerekli olanı da buradan buraya alır. Ha ne zaman bir sorun olur? İşte o zaman buradaki, yani bu ara bölgedeki sıvı miktarı artıyor ve ödem dediğimiz e, olay meydana geliyor. Tabii bunun çok çeşitli sebepleri var. İlk planda baktığımız zaman bu damar yapısındaki basınçtaki artışlar en büyük sebepleri. Hocam biraz sonra ayrıntılı üzerinde duracak. Örneğin varisler bu konuda son derece önemli. Bu gibi durumlarda ödemler olabiliyor ya da damar içerisinde yer alan ya da kanda yer alan, daha doğrusu alması gereken çeşitli e, metabolitlerin, çeşitli e, maddelerin, hücrelerin e, ya da kısa adıyla belki doğrusunu söylemek lazım, proteinlerin eksikliğinden kaynaklanan sıkıntılarda plazmadaki sıvı fazla miktarda kandan dokulara geçiyor ve bir şişlik oluyor.
Hücreleri. Yani sonuçta buradaki olay damarlardan dışarıya bir sıvının sızması ve bunun doku içinde birikmesi.
Kesinlikle.
Damarlarımızda her yerimizde olduğu için bu ödem demek ki aslında her yerimizde olabiliyor.
Kesinlikle.
Yani vücudumuzun her yerinde ödem olabilir ama sıklıkla bizim alt taraflarda, bacaklarda, yani gün içindeki gördüğümüz ödem genellikle bacaklarda görüyoruz. Neden bacaklarda görüyoruz genelde ödemi?
Bacaklarda olmasının da bugün de ayrıntılar üzerinde tartışacağız zaten. En büyük sebep açıkçası bu yer çekiminden dolayıdır. Yani E, venöz sistem tabi altlara doğru baktığın zaman kan nereye gidecek? Aşağıya doğru, e, ayaklara doğru bir göllenme olacaktır. Ama tabii tek bir sebep bu değil. Damarın kendi yapısından dolayı olan sebepler vesaire ama en büyük sebep tabii ki e, bu yer çekimine daha fazla maruz kalan e, şey olması. Tabii burada esas altta yatan sebep önemli. Altta yatan sebebe bağlı olarak her zaman ayaklarda olmayabiliyor. Kolda ya da tüm vücutta şişlikler olabiliyor.
Evet.
Değiştirebilirsek bu slaytı. Şimdi bakın bu slaytta normal bir bacak görmekteyiz ya da ayak görmekteyiz. Burada bir şişlik söz konusu değil ama burada şişmiş bir bacak ve ayak ve burada bakın çizgiler bizim füstür dediğimiz ince çizgilerden oluşmaz, oluşmuş. İşte bazı hastalarda tek taraflı olabiliyor bu ayaklardaki ya da bacaklardaki şişlikler. İşte bunlardaki etiyolojiler ya da bunlardaki altta yatan sebepler tamamen farklı olabiliyor. Yaygın olanlarda ya da iki bacağı değiştirelim lütfen. İlgilendiren şişliklerde burada olduğu gibi bunlardaki sebepler farklı olabiliyor. İlk gösterdiğim slayttaki e, sebepler genel olarak hocamın biraz sonra üzerinde duracağı e, varisler vesaire ile ilgili olmakla beraber bu tür iki bacağı ya da vücuttaki e, e, karnı, boynu vesaire her taraftaki şişlikleri ilgilendiren e, bir durum söz konusuysa aklımıza daha ziyade sistemik bir hastalık gelecek ki bunun da en büyük sebebi e, kalp yetmezliği. Bakın bu
Yani şimdi bizim eğer ödemimiz tek bacaktaysa bunda daha çok o bacağın dolaşımı ile ilgili, varisle ilgili problemleri düşünmemiz lazım. Evet. Ama iki bacakta birden veya karında veya vücutta genel bir ödem varsa o zaman daha çok kalbi ilgilendiren nedenler olabilir diye düşünmek lazım.
kesinlikle. Tabii kalp bunlar içerisinde sebeplerden bir tanesi. Yani sistemik bir hastalık düşünmek lazım. Kalple beraber e, aklımıza gelmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi ya da rahatsızlıklardan bir tanesi tabii böbrek yetmezliği. Hepimizin çevresinde duyduğu, bildiği, gördüğü, e, hastalarımız söylerler benim albüminim şöyle böyle, ürem böyle. İşte bunlarda gerçekten ayaklarda şişlikler olabiliyor, e, sıkıntılar olabiliyor ve iki taraflı oluyor. Bir öncekini geriye alabilirsek evet.
Bir geri gidelim, evet.
Şimdi bakın burada e, gayet şematik bir şekilde ödem oluşmuş, ayakta oluşmuş ve e, dikkat edersiniz ki oldukça alt bölgede e, oluşmuş. Niye? Yine kabaca söyleyebileceğimiz gibi yer çekiminin etkisiyle. Bakılması biraz sonra belki yine gösterilecek ama oldukça basit. E, parmağımızla basıyoruz. Bir süre beş saniye kadar parmağımızı o şiş bölgeye tutuyoruz. Daha sonra parmağımızı geriye aldığımızda çökme var mı, yok mu, çökme geri geliyor mu, <clears throat> gelmiyor mu, uzun bir süre kalıyor mu, ona göre bir değerlendirme yaparak orada bir ödem vardır, yoktur diye bir değerlendirme yapabiliyoruz açıkçası.
Yani ödeme bakarken bizim yapmamız gereken parmağımızla basacağız.
Evet.
Bir beş saniye kadar tutacağız.
Evet.
Tuttuktan sonra çektiğimizde orada bir çukurun kalıp kalmadığına bakacağız.
Kalmaması.